Ben Hayme Ana, namı değer Devlet Ana. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'nin ninesiyim. Şanlı Ertuğrul Gazi'nin de annesiyim. Osmanlı Obası'nın kurulmasında etkin rol oynadım.
Ben Nene Hatun. doksan üç Harbi'nde bebem anasız büyür de vatansız büyümez diyerek bebeğimi beşikte bıraktım. Erzurum'da Ruslara karşı savaştım ve halk direnişinin sembolü oldum. Bir ananın en büyük acısı nedir bilir misiniz? Evladını toprağa vermek. Onu da gördü bu gözler. İki oğlumu da Çanakkale'de şehit verdim.
Ben Zübeyde, Milli Mücadele Önderi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün annesiyim. Bilge kişiliğimden dolayı bana Zübeyde Molla derler. Mustafa küçük yaştayken eşimi kaybettim. Çok zor şartlarda çocuklarımı büyüttüm.
Ben Fatma Seher, namı diğer Kara Fatma. Sivas Kongresi sırasında milli mücadeleye katılmak için Mustafa Kemal Paşa ile görüştüm. Paşam bana gözümün karalığından ötürü Kara lakabını verdi.
Ben Halide Edip Adıvar. Namı diğer Halide Onbaşı. Öğretmen, yazar ve milli mücadelede bir nefer olan Türk kadınıyım.
Ben Hafız Selman İzbeli. Kurtuluş Savaşı'nda kadınları topladım. Kahraman askerlerimize çorap, kazak, fanila ördük. Savaş sırasında askerlerimize yemek yaptım. Hepsinin karnını doyurdum. Vatanım için düşmanla savaştım. Kastamonu'nun ilk kadın meclis üyesiyim.
Ben Ayşe, namı diğer Çete Ayşe. Yunanlılar Aydın'a girdiğinde Çanakkale'de şehit olan kocamdan kalan tek hatıra elmas küpelerimi bozdurup kendime bir tüfek aldım. Milli mücadeleye katıldım ve savaştım.
Ben Şerife Bacı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde başlatılan Kurtuluş Savaşı'nda sırtımda dokuz aylık bebeğim ve önümde Kaan'ım ile cepheden cepheye silah taşıdım.
Ben Gördesli Makbule, namı diğer Asker Makbule. Çocukluk yıllarımda ata binmeyi ve avcılığı öğrendim. Bundan dolayı bana Asker Makbule dediler. Milli mücadelede düşmanla savaştım.
Ben Zeynep. Zeynep Bacı da derler bana. Emek'ten Dumlupınar'a gelin gittim. Dumlupınar'da düşman işgali sırasında vatanım ve namusum uğruna düşmanla mücadele ettim.
Nezahat Onbaşı. Küçükken at binmesini ve silah kullanmasını öğrendim. Henüz on iki yaşındayken onbaşı oldum. Babamla cepheden cepheye koştum. Milli mücadelede cephelerde savaştım. Düşmanla
Hande Gül Anaokulu olarak bir ilke daha imza attığımızı düşünüyoruz. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde tarihe iz bırakan kadınları anarken bizler de eğitime gönül vermiş kadınlar olarak on bir kadın personelimizle bu özel günü en iyi şekilde yansıtmak istedik. Günlerce süren planlama, çekimler ve emeğimizin her aşamasında özveri gösterdik. Bu süreçte kadınların toplumda üstlendiği tarihsel rolünü en iyi şekilde anlatabilmek için büyük bir titizlikle çalıştık. Kadın emeğinin ve kararlılığın her alanda fark oluşturduğuna inanıyor, tüm kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyoruz.